Tekrardan merhaba gençler ve genç hissedenler, hatta Magic sevenler. Bugünkü dersimiz kartların tipleri nedir, ne değildir, bunlar üzerine çalışacağız. Biraz arka planda gürültü olabilir çünkü bugün biraz sesli bir üretim prosesindeyiz. Fakat bu bize engel değil. Öncelikli olarak standart bir kartımız var. Ekranın şu veya bu köşesinde, bilmiyorum, videoya bakacağım. Bir köşesinde çıkacak. Standart bir creature kart nedir, ne değildir, ne yapıyordur? Çok hızlı direkt konuya giriyorum. En üst kısımda yazan şey, yani sizin de üst köşede göreceğiniz gibi bu kartın ismidir. Bu tamamen zaten spesifik o karta adlandırılan isimdir. Başka hiçbir özelliği yok. Peki onun resim kısmının hemen altında işte creature tire işte giant yazar, elf yazar, warrior yazar, soldier yazar, cleric yazar. Bu onun cinsini belirler. Yani biz bir creature karta sahibiz ve creature kartında alt başlığında neye sahibiz? O da neden önemli? İşte destroy target vampire dediğinde yani bir vampire creature yok etmemiz gerekiyor. Peki bunun vampire veya all angels gets +1/+1 der. Yani bütün melekler +1/+1 alır. Melek olduğunu nereden anlayacağız? Resimden mi? Hayır. Altındaki creature'ın önündeki tipten. Ve tabi bunların bazen önünde legendary ifadesi bulunur. Bunlar da daha nadir creature'lardır. Bu ikinci dikkat etmemiz gereken nokta. Peki bunun altındaki şu text kısımları nedir? Elimizdeki kartın herhangi bir özelliği varsa, mesela benim elimde bir elf creature'ı var. Imperious Perfect diye. Ve bunun için şunu diyor. Other elf creatures you control gets +1/+1. Bakın, other elf creatures dedi. Diğer elflerin olduğunu resmin alttaki creature'ın yanında yazan cins kısmından anlıyoruz diyeyim. Yani canavarın cinsini söylüyor çünkü, sınıfını. Ve bu text box'ta bu kartın bir özelliği varsa sizin kart gücü anlamında oyuna sürdüğünüzün dışında bu da onu söylüyor. Ve bazı kartlarda gene burada da var, italik bir yazı olur. İtalik yazı da tamamıyla o ırkla alakalı bir bilgi veya bu Magic setlerinin, her setin kitabı da yazılır bu arada. İngilizce maalesef, Türkçe yok. O set o Ixalan'ın bir hikaye romanıdır. Aslında siz o romanı okurken bütün karakterleri eğer iyi kötü hafızanıza alırsanız kartlarda da bu sahneleri ve karakterleri görürsünüz. Orada da oradan bir alıntı vardır. Eğer text'ten alıntı değilse tamamen onunla alakalıdır. Mesela bu elf için ne demiş? In a culture of beauty, the most beautiful are worshipped as gods. Yani işte onları için kendi kültürlerinde neyin ne olduğunu ifade eden bir tanımlama ihtiyacı yaşıyorlar. Bunlar tamamen süs niteliğindedir. Yani herhangi bir oyuna katkısı veya eksisi yoktur. Kartlar artık revize oldu. Burada normalde bu kartın artistinin ismi yazar. Bunu hala yeni kartlarda da yazıyorlar. Fakat eski kartlarda olmayan yeni kartlarda olan şey burada hangi setten çıktığını yazar. Mesela önümde bu bir instant kartıdır ama burada mesela LCE yazıyor. Lost Caverns of Ixalan'dan geldiği için LCI'yi buraya koymuşlar. Bir kartın hangi setten olduğunu tanımlamak için kullanılan kolay bir yöntem. Eskiden burada seri numaraları vardı. Numaraları bilmeyenler bunun hangi seriye ait olduğunu veya hangi koleksiyonun kaç numaralı kartı olduğunu bilemiyordu ve bunun takip etmek zorluğu açısından da zor olduğu için zaman ile içerisinde turnuvalarda sete bazlı kartlar kullanılıp veya kullanılamadığı için setleri belirtme ihtiyacı duydular. Bu da diyebileceğimiz bir diğer unsur. Ve bunun dışında eskiden hiçbir kartın bu köşesinde yazmıyordu ama kartların bir rarity'si vardı. Common, uncommon, işte mythic rare, işte rare. Yani peki bunu neye göre anlıyorduk biz? Şurada bir logo var. Bu logo aynı zamanda setin kendi logosudur. İşte Lost Caverns'te bir başka logo vardır. Ne bileyim işte Eldrazi'de başka bir logo vardır. Diyorum yani gelişi güzel söylüyorum. İşte Rise of Zendikar'da başka bir logo vardır. Her set bir logoyla gelir ve bu kartın hangi setten olduğunu siz o logoyla anlarsınız. Ve bu logolarda renkler eğer yani olağan siyah baskıdan işte gümüşe çalıyorsa rarity artıyordur. Gümüşten altına geçmişse daha da rarity'si artıyordur. Ve en sonunda tamamen turuncu, kırmızı yani kızılımsı bir renge dönüyorsa da bu onun mythic rare yani en nadir kart olduğunu gösteriyordur. Bu da rarity'yi anlamakta bir diğer opsiyon. Bunu ama yeni dönemde artık bu daha deminki instant kartından yine yola çıkarak söylüyorum. Buraya harf koyarak da yapıyorlar. İşte U, C, UM gibi ufak harfler bu işte common, uncommon, rare, mythic bunların kısaltılmış olarak da gene oraya konduruluyor. Biz rarity'yi ben eski usul olarak hala bu köşe renklerden anlıyorum. Mesela elimde bir Chandra kartı var. Bu foil'dir. Mesela buradaki rarity'si bunun mythic'tir. Çünkü setinin logosu turuncu olarak ele alınmış. Kartlarla ilgili başka diyebileceğim, tabii en önemli unsuru atlıyorduk az daha. Şuradaki semboller ve rakamlar. Ne diyor burada? Burası mana cost kısmıdır. Şimdi mesela gene aynı creature'dan ele alarak gidiyoruz. Imperious Perfect kartımız var. Bunun burası da bir tane ağaç ve yanında da iki rakamı yazıyor. Yani bu iki tane ağaç landiyle oynanıyor demek değil. Bu ilk başlangıçta en çok yapılan hatadır. Bu şunu der. Ben hatırlarsanız bir önceki derste her rengin bir doğası ve aslında coğrafi bir konumun bu yansımasıdır dedim size. Bir elf ormanla, yeşillikle içli dışlı olduğu için bunu oynama maliyetimiz 2 artı logodaki adetten bir ağaçtır. Yani 3 land istiyor. Ama birini mutlaka ağaç olarak istiyor. Niye? Çünkü bu doğanın bir creature'ı. Ama diğer ikisi başka herhangi bir renk olabileceği için de bunda renk veya bir şekil tanımlanmıyorlar. Mesela aynısını Chandra için söyleyecek olsak, Chandra zaten kartın rengi de bu algıyı yaratıyor. Tamamıyla kırmızı taraftan gelen bir creature'dır. Aslında creature değil, Planeswalker'dır. Daha doğru olur. Ama mesela Chandra'da der ki iki tane mesela ateş logosu var. Yani en az iki tane Mountain Land'in olacak ve haricen bunun yanında 4 yazıyor. Yani bu 6 landlik bir kart. 4 tane de diğer landlerden koyarak sonuçta bu bir Dünya ise dünyadaki her ortam bunlar için bir ihtiyaç veya fazla ihtiyaçlar içerisinde varsa var ama mutlaka kritik olarak en azından bunda iki tane lazım. Başka kartlarda bu tabi Swamp'e dönüşebilir, atıyorum suya dönüşebilir, işte Plains'e dönüşebilir. Bazılarında hiç renk olmayabilir ki genelde bu artifaktlarda olur. Çünkü artifaktların doğayla bir bağı yoktur. Bunlarda da direkt orada yazan rakamla oynuyoruz. Yani kartın bu köşesi bize mana cost'u söylüyor. Bunun dışında tabii ki de creature kartlarında burada bir diğer önemli unsur saldırı gücü ve dayanıklılık gücü. Mesela bu 2 2'liktir. Öndeki 2 bunun kaç güçle saldırdığını gösteriyor. Arkasındaki 2 bir kere de bunu o turn'de yok etmek için gereken vuruş gücünü gösteriyor. Ki biz kartlara vurmuyoruz biliyorsunuz. Bu ya savunmada bu şekilde ölebilir ya da hususi bir büyüyle şu kadar damage vur der. O damage bunu karşılıyorsa veya bunun üzerindeyse öldürebilir. Bu Planeswalker'larda değişiklik gösteriyor. Burada tek bir rakam oluyor. O da Loyalty Counter olarak adlandırılıyor. Hatırlarsanız ilk videoda da söylediğim gibi Planeswalker'lar bizim gibi bir gezgindir. Bunlar bizim yarattığımız büyüler değil, bizim oyun içi veya o maceradaki yan companion yani destekçimizdir. Bunlara da saldırılabilir. Bunlar da saldırılabilir ve bunlar da direkt saldıramaz. Yani bu 5 5 vuruyor demek değil. Onun için burada loyalty counter'lar artar veya azalır. Yani o loyalty içerisinde yazan maddelerle bize destek. Kartlardaki yani bir kartı okurken neyin ne olduğunu en iyi böyle anlayabiliriz diye düşünüyorum. Bununla ilgili eğer yapabilirsem de bir şemayı video sonunda eklerim. Buradan daha iyi de görebilirsiniz ama yapıp yapamayacağımın garantisini vermiyorum. Ama anlamadığınız her şeyi yorumlara yazın. Çok detaylı sorunuz varsa mail atın. Bu arada videoyu beğenin, likelayın, yorumlayın. Sorun en azından beğendiğinizi yazın. Desteğinizi eksik lütfen etmeyin. Kartlar böyleydi. Yani kartın üzerindeki kısımların ne olduğunu ele aldık. Peki kart tipleri neler? Sonuçta evet, her kart birbirine neredeyse aynı ama çok farklı. Bu da bir sonraki videoda sizlerle olacak. Kendinize çok iyi bakın.